Ara müşteriyi de ki panik yapmayın, düğününüzü 4 saat sonra yaparsınız. Olur mu oğlum benim? Hasbinallah.
Ben söylemeden sakın arabadan çıkmak yok, tamam mı bir tane?
Tamam.
Benim işe gitmem lazım. Gececiyim ben bugün.
Vallahi bak sabah olmadan da geleceğim yanına, söz.
Tamam.
Teyze, ziyaret biteli 2 saat oldu. Bekleme diyorum. Niye dinlemiyorsun?
Ben seni seviyorum.
Yurtta Sulh Konseyi yönetime el koymuştur.
Komutan vazgeç, yanlış yoldasın. Geri dön! Geri dön!
Bu gece burayı bu hainlere bırakacak mıyız?
Hayır!
Hamdi abi vurdular.
Durdurun şu kızımı!
Bu bayrak sizin değil mi? Siz bu vatanın evladı değil misiniz?
Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Bazen hayatta başına öyle bir şey gelir ki insan yapması gereken şeyi yapar. Benim de yapmam gereken burada kalmak. Şu karanlık bir aydınlansın Mustafa.